Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. Trend Medya YouTube'da ana sayfada canlı yayındayız. Sevgili izleyiciler, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı ile birlikte hazırladığımız bu akşamki programda şimdi de Eskişehir'e gidiyoruz. Eskişehir özelinde hangi sıkıntıların, sorunların öne çıktığını Saadet Partisi'nden Eskişehir İl Başkanı Sayın Fesih Bingöl'den e, dinleyerek devam edeceğiz yayınlara. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım çok teşekkürler. Şimdi e, Eskişehir tabii bilenler Ankara'dan mutlaka yakından biliyorlar ama bilmeyenler açısından e, yani sanki çölün ortasında bir vaha kent gibi dünyalar güzeli bir e, şehir Eskişehir. Ama benim anladığım kadarıyla size e, sizinle bu yayına hazırlanırken özellikle dikkatimi çeken e, temel bazı büyük problemleri var.
Evet.
Siz de aslında profesyonel mesleğiniz dolayısıyla da onlarla ilgili özel çalışmalar yapıyorsunuz. E, siz hem inşaat hem de deprem e, mühendisisiniz ve Eskişehir altyapı hem üst yapı hem bu depremle ilgili konularla ilgili e, anladığım e, üzere e, önemli e, aktaracağınız bilgiler var bize.
Evet.
Ben sözü size bırakayım. Durum nedir? Bize bir ö, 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 özetleyin. Özellikle imar ve altyapıyla ilgili sorunları, sıkıntıları sizden dinleyerek başlayalım.
Evet. Efendim öncelikle ben yine teşekkür ediyorum. Ben tabii on dört yıldır Eskişehir'de Saadet Partisi İl Başkanlığı görevini sürdürüyorum. Ve e, dokuz defa aday oldum. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı ve milletvekili adayı oldu. Dolayısıyla Eskişehir'in kent sorunlarını çok iyi bilen biriyim. Ayrıca Eskişehir'de kentsel dönüşüm ve yapı denetim işi yapıyoruz. Dolayısıyla Eskişehir'imizin imardan altyapıya, ulaşımdan sosyal hayata kadar çözüm bekleyen ciddi sorunları var. Eskişehir'imiz ikinci sınıf deprem bölgesinde. Dolayısıyla Eskişehir'imiz maalesef depreme hazır bir şehir değil. Daha önce yaptığımız bir çalışmada Eskişehir'de olası bir deprem, altı buçuk ya da yedi şiddetindeki bir depremle Eskişehir'de on beş bin insanın direkt olarak bundan etkileneceğini biliyoruz. Çünkü Eskişehir zemin değerleri açısından risk ihtiva eden ciddi bölgeleri var. Daha önce şehir merkezinde Porsuk geçiyor, bunu biliyorsunuz. Porsuk Bulvarı etrafındaki yerler maalesef sıvılaşma riski olan yerler ve burada da bugüne kadar ciddi bir şekilde tedbir alınmadı.
Hı hı.
Dolayısıyla çok net ifade etmek gerekiyorsa bence yerel yönetimlerin ve merkezi hükümetin öncelikle insan hayatını etkileyebilecek depreme karşı tedbir almaları gerekiyor. Bu açıkça bizim ısrarla ifade ettiğimiz şey önemli. Çünkü Özellikle on iki şehrimizi ilgilendiren altı Şubat depreminde çok büyük kayıplar oldu. İnsanlarımızı kaybettik. Şu an o şehirler tekrar inşa ediliyor. yüz elli milyar dolara yakın para harcanacak. Oysa ki bir inşaat mühendisi olarak ben ifade ediyorum. Deprem olmadan önce alınabilecek tedbirlerle insan hayatını riske etmekten kurtarabilirsiniz ve maliyetler de azalabilir. Ben dolayısıyla zaman zaman yerel televizyonlarda ve ulusal televizyonlarda bunu çok net ifade ediyorum. Dolayısıyla Eskişehir'imiz elbette daha önceki yönetim anlayışlarından ötürü gelişen bir şehir olmadı. Yani şu an hem e, bulunduğu coğrafi e, konum itibarıyla Eskişehir büyüyen bir şehir olamadı. Çünkü geçmişte yöneticiler butik bir şehir olarak kalmasını istediler. Dolayısıyla Eskişehir bu yönüyle büyüye, büyüyemedi. Çünkü Eskişehir'in büyümemesi için de özellikle Ankara istikametinde organize sanayi bölgesi, öbür taraftan Afyon istikametinde şehir mezarlığı, öbür taraftan bizim Bozdağ dediğimiz e, istikamette de dağlar var. Ama sadece batıya e, açılan kısmında özellikle İstanbul ve Bursa istikametinde orada ise tarım arazileri var. Dolayısıyla tarım arazileri yönünden şehrimiz gelişemedi. Bence Eskişehir sosyolojisi açısından, dinamikleri açısından gelişen bir şehir olabilirdi. Halen ben Eskişehir'i iki yönüyle değerlendiriyorum. Bir, Eskişehir'imiz şehir merkezi var. Evet, gelişmiş. Dolayısıyla anlatılabilir bu ama çevre mahalleleri varoş olarak tabir edilebilir ve bunlarda bir dönüşüm olmadı. Eskişehir'in ciddi şekilde konut ihtiyacı var. Dolayısıyla Eskişehir'de hem bina fiyatları hem kiralar çok yüksek. Bu da orada geçmişte yapılan imar planlarının yanlışlığından kaynaklanıyor. Ben iddia ediyorum. Mesela Eskişehir'imizin şu an özellikle bazı mahalleleri burada şu an çok, yani bir bütün olarak baktığınızda bir şehir görüntüsü vermiyor. Hatta Eskişehir, Ankara'dan Eskişehir ve Bursa istikametine gittiğinizde o mahallelere baktığınızda gerçekten bu Eskişehir'in kent gerçeğiyle örtüşmüyor. Ben tabii mesleğim itibariyle Saadet Partisi olarak insanlara çok değer veriyoruz. Dolayısıyla insanların huzur bulabileceği, yaşadığı şehirden mutluluk duyabileceği projelerin hayata geçirilmesi lazım. Bu da tabii
Ne yapılması lazım? Sayın Başkan, neler yapılması lazım? Böyle başlıklı.
mesela şöyle, ben böyle kentsel gelişmeyi burada ifade ediyorum. Kentsel gelişme eşittir imar çarpı mutluluktur.
Peki.
Burada imar fiziki gelişme ifade ediyor. Mutluluk sosyal gelişme ifade ediyor. Dolayısıyla yani hem şehir fiziki anlamda gelişir hem de burada yaşayan insanlar yaşadığı şehirden mutluluk duyabilecekler. Bu nedir? İmardır, altyapıdır, ulaşımdır ve sosyal hayattır. Mesela Eskişehir'in bir mahallesinde bundan iki buçuk sene önce altı yaşındaki bir kız çocuğu açlıktan öldü.
Dolayısıyla sosyal belediyecilik anlamında da bu çok ciddi bir problem. Eskişehir gerçekten yani bir bütün olarak baktığınızda e, eğitim düzeyi yüksek bir şehir. Ama buna rağmen şehircilik anlamında baktığınız zaman halen arzu ettiğimiz noktayı yakalayamamış.
Hı hı.
Eskişehir'de ciddi trafik sorunu var. Dolayısıyla e, bu trafik sorunu da çözülebilirdi fakat adından da anlaşılacağı gibi Eskişehir eski şehir, eski, eskiden planlandığı için şehrin gelişimini engelliyor. Oysa ki bir şehir planlanırken yetmiş beş ve yüz yıllık e, e, geleceğe yönelik planlama yapılmalı, yapılması gerekiyor.
Tabii.
O şehirdeki nüfus artışı hızı nedir? Bunu zaten biz geometrik artışla yapıyoruz. Eskişehir'in bu nüfus artışına göre imar planları bir bölü yüz, yüz binlik imar planları bu yönde yapılmalıydı. Dolayısıyla bu yapılmadığı için Eskişehir gelişemiyor ve büyüyemiyor. Ama demin de ifade etmeye gayret ettik. Özellikle buradaki bir anlayış, özellikle Eskişehir'in butik bir şehir olarak kalmasını istiyor. Eskişehir'in demografisi yapısı değişmesin diyenler var. Ben tam tersini söylüyorum. Eskişehir hem ulaşım açısından Bursa, İstanbul, Ankara, Kütahya ve Afyon'a bağlı bir e, yakın bir şehir. Burada Eskişehir hem sanayi anlamında hem tarım anlamında hem de e, eğitim açısından iki üç tane üniversitesi var. Buranın bölgenin yıldızı olabilirdi ama maalesef hem merkezi hükümet hem de yerel yerel yönetimlerin bu konuda birlikte çalışamamalarından ötürü Eskişehir bence gelişemedi. Bence üç tane üniversite var. Bu çok önemli. Öbür taraftan Eskişehir'in sanayisi gelişebilir. Hem e, karayoluyla hem de e, tren yoluyla limanlara bağlanabilir. Bu gerçekleştiği an Eskişehir, demin de ifade ettiğim zaman e, hem gelişir hem de sanayisi büyür hem de Eskişehir'de yaşayan insanlar daha yarınına daha umutla bakabilirler. Ben burada hem e, zaman zaman üniversite rektörlerini ziyaret ediyorum, belediye başkanlarını ziyaret ediyorum. Özellikle bu konuda bir yönetim anlayışının, bir perspektifin doğru olarak ortaya konulmasını ifade ediyorum. Gerçekten Eskişehir, ben tabii bin dokuz yüz altmış altıdan beri Eskişehir'de. Bütün Eskişehir'in sokaklarını ve mahallelerini biliyorum. Hem yapı denetim ve kentsel dönüşüm yaptığımız için çok net olarak görüyorum. Ama Eskişehir'imizin gerçekten depreme hazır olmadığını görüyorum ve üzülüyorum. Ve yapılabilecek basit bir çalışmayla depremde binalar ayakta kalabilir. Bu bile yapılamıyor. Bir kentsel dönüşüm mutlaka gerekli ama bu
Neden? Buna ne engel? Bunun yapılamamasına engel olan şey ne?
üç tane engel var Eskişehir'imizde. Maalesef Eskişehir'de tabii Cumhuriyet Halk Partili belediyeler var. Büyükşehir ve Tepebaşı, Odunpazarı, metropol ilçelerimiz bunlar. Diğer ilçelerimiz oldukça küçük ilçeler ama burada merkezi hükümet bu konuda arzu edilen desteği vermiyor.
Peki.
Oysa ki ben insan hayatı hepimiz için çok önemlidir. Dolayısıyla Eskişehir ciddi bir şekilde kentsel dönüşüme girdiğinde insanların cebinden bir kuruş para çıkmadan bir dönüşüm olabilir. Bizim Saadet Partisi olarak söylediğim şey var. Ada bazlı emsal ve kat artışlı bir imar planına siz giderseniz insanların cebinden bir kuruş para çıkmadan dolayısıyla bu kentsel dönüşüm olabilir. Ama maalesef bugün ekonomik şartlarda, zor şartlarda bir ev sahibi olmuş insanlar halen Eskişehir'in bazı mahallelerinde riskli alan ilan edilmiş. Orada bir dönüşüm yapılmıyor. İnsanlarla biz konuştuğumuzda ben diyor bu evde ölmeye razıyım. Benim yeni bir ev yapıldığı zaman para ödeyebilecek imkanım yok. Ayrıca da zaten geçinemiyorum. Yeniden borçlanma olmaz diyor. Biz de bakanlık düzeyinde ben yaptığım görüşmelerde kesinlikle burada emsal ve kat artışı olmalı. Ya burada insanların cebinden bir kuruş para çıkmadan daha çevre dostu olan insanların e, rahatlıkla yaşayabileceği e, mekanlar, evler, konutlar yapılabilir. Biz bunu ifade ediyoruz. Eskişehir'de de gerçekten bu konuda ciddi çalışmalar yaptım. Şu an demin de sözlerin başında ifade etmiştim. Eskişehir'de kiralar çok yüksek. Daire fiyatları gerçekten çok yüksek. Ama burada yapılan planlamanın yanlışlığından bu kaynaklandı. Burada şu an Eskişehir'in otuz beş bin kırk bin konuta ihtiyacı var. Yeni arsa üretmek yerine şu an merkez mevcut mahallelerde yapabileceğimiz bir kentsel dönüşüm, kentsel yenileme ile bu sorun çözülebilir ve Eskişehir halkı teşekkür eder.
Hı hı.
Ama dediğim gibi burada sorumluluk almak gerekiyor. Hem merkezi hükümetin hem de yerel belediyelerin bu konuda bir araya gelerek bu konuda ciddi bir çalışmayı ortaya koymaları gerekirken maalesef Eskişehir'de bu başarılamadı. Dolayısıyla Eskişehir...
Sayın Baş
Buyurun.
Sayın Başkanım, siz, siz bu işin profesyonelisiniz, anladım ama ben bilmediğim şeyleri size bir sorayım. Mesela e, Büyükşehir e, Belediye, Eskişehir Belediyesi e, bakanlığın herhangi bir onayı olmadan, e, desteği olmadan veyahut da işte imzası olmadan böyle bir dönüşüme tek başına kafasına göre gidebilir mi?
Buyur. E, efendim e, burada irade ortaya koymak lazım. Evet, kısmi olarak yapabilir ama hükümetin desteği olmadan bunu tek başına başarabilmek çok kolay değil.
Peki.
Çünkü yapılacak
Yani o zaman şöyle düşünmek lazım. Koskoca İstanbul'da beklenen depremle ilgili bile çalışmalar konusunda temkinli davranan merkezi hükümetten bu anlamda Eskişehir adına çok bir şey beklememiz hata. İkinci soru şu, değil mi?
aynen
Evet, ikinci soru şu: zemin olarak, etüt olarak iki katı dört kata çıkarma, dört katı sekiz kata çıkarma Eskişehir için e, teknik olarak ve e, bilimsel olarak mümkün mü?
evet.
Zemin buna müsait.
Tabii çok net söylüyorum. Eskişehir'in bazı mahallelerinde zemin de, e, zemin emniyet gerilimleri çok e, kıymetli. Yani bizim dört kat, altı kat ya da yedi katı taşıyabilir ama başka bir şey iddia ediyorum. Zemin güçlendirmesi yapmak gerekiyor. Zemin iyileştirme yaptığınız zaman bunu yapabilirsiniz. Çok net. Dolayısıyla hani burada özellikle bu mahallelerde bu çalışmaları yaparken özellikle biz zemin değerli, zemin değerlerini önemsiyoruz.
Aha.
Ama şu demek değildir ki yani çok e, verimli olmayan, depremsellik açısından uygun olmayan zeminlerde zaten bu böyle bir yapılaşma yapmak doğru değil.
Tabii.
Ama Eskişehir'i bir bütün olarak değerlendirdiğinizde bahse konu olan sekiz tane mahallede zemin değerleri gerçekten bizim açımızdan güven verici değerler. Ama burada bazı yerlerde de zemin iyileştirme yapmak gerekiyor. Bu zemin iyileştirme ciddi bir maliyet gerektirmiyor. Bütün mesele burada müteahhitlerin de bu konuda ikna olması lazım. Özellikle ben insan hayatının öneminden bahsediyorum. Kaldı ki şu an Eskişehir'de kırk bin bina şu an risk ihtiva ediyor ama bunlardan beş bin tanesi on beş bin kişinin ikamet ettiği alanlarda ciddi risk var.
Oo.
Tabii bu tür yerlerde de yapabileceğiniz basit güçlendirmelerle binalar ayakta kalabilir. Zaten biz bir mühendis olarak bir depremde bina yıkılmamasından ziyade yıkılırsa bile insan üç, hayat, hayat üçgeni dediğimiz yaşam alanları var. O olsun ki insanlar oradan en azından az zararla tahliye edilebilsinler. Çünkü ben hem Libya'da hem Fransa'da bu konuyla ilgili çalışmalar yaptım. Dolayısıyla orada yapılan çalışmaların ne kadar kıymetli olduğunu anladım. Bizzat kendim de bu işin içinde görev aldım. Ama Eskişehir'de de yıllardan beri ben bu konuda mücadele ediyorum. Ama maalesef bu konuda bir başarı elde edemedim. Bütün yerel televizyonlar, ulusal televizyonlarda bu konuda açıklamalar yapıyorum. Çok haklı görüyorlar ama bu konuyla ilgili de maalesef bir adım da e, yol alamadık.
Aha.
Son olarak belki şöyle söylemek gerekiyor. Geçen Büyükşehir Belediye Başkanı'yla da görüştüm, Ayşe Hanım'la.
Onu sor.
Özellikle kendisiyle görüştüğümüz zaman dedim ki yani bakınız şu an böyle bir risk var. Olası bir deprem var. Ben çünkü Profesör Doktor Naci Görür'le de görüştüm. Uzmanlık alanı olduğu için Eskişehir'de beklenen bir deprem var.
Aha.
Ama buna yönelik de tedbirlerin alınması lazım. Çünkü bizim bakış açımız şu, insan hayatı bizim için çok kıymetlidir. Dolayısıyla insan hayatını etkileyen bütün olumsuz faktörlerin ortadan kaldırılması lazım. Hiç olmazsa Eskişehir'de şu an demin ifade ettiğim beş bin binada on beş bin kişi ikamet ediyor. Burada yapabileceğimiz basit bir güçlendirmeyle bu binalar depremde ayakta kalabilir. En azından şu an
Ne dedi? Ne dedi belediye başkanı?
e, bu konuyla ilgili tabii tasarruf tedbirleri var ifadesi kullanıldı. Bu konuda belediyelerin eli kolu bağlı, çok net. Özellikle merkezi hükümetin bu muhalif belediyelerin başarılı olmasını arzu etmiyor. Ben de buna e, aynen katılıyorum ama bu, bu şudur. Ben Eskişehir'de yani belediyenin elde ettiği gelirler var. Bu gelirlerden bir kısmının özellikle e, güçlendirme imalatlarında kullanılması gerektiğini ifade ettim. Hatta bir örnek verdim Naime Hanım. Şunu da söyleyeyim. Eskişehir'de mesela su fiyatları çok pahalı.
Ama bunu, bunu söylerken niye dedim?
Aha.
Çünkü Eskişehir'de ESKİ diye bir kuruluş var. Bu kuruluş ayda elli beş milyon sudan para elde ediyor. Bunun yirmi milyonu elektriğe ödüyor aylık. otuz milyonu personel maaşına ödüyor. beş milyonu diğer masraflar için. Ama biz Eskişehir'de yapı denetimi olarak elektrik enerjisi üreten firmaların yapı denetimi yapıyoruz. Bir tane firmayla görüştüğümde bir tanesinin maliyeti üç yüz milyon. Dolayısıyla siz Eskişehir'de su, su için elektriğe ödediğiniz para yirmi milyon. Yılda iki yüz kırk milyon yapıyor. Buna altmış milyon daha ilave ettiğinizde üç yüz milyon öyle bir tesis yapabilirsiniz. Dolayısıyla elektriği kendiniz üretebilirsiniz. Bu üretimle artık elektrik idaresine para ödemeden yirmi milyon liralık bir kazancınız olur. Su fiyatları otomatikman yarıya iner dediğimde karşımıza şu sorun çıkıyor. Burada maalesef bir tekel anlayışı var elektrik üretiminde. Özellikle merkezi hükümet bu belediyelerin bu anlamda elektrik üretmesine izin vermiyor. Bu sıkıntı.
Evet. Şimdi onu soracaktım.
Dolayısıyla,
Şimdi onu soracaktım. Elektrik özel şirketlerde, e, su tabii belediyelerde, değil mi?
evet, evet.
E, özel yani suyu suyu e, su suyu evlere götürebilmek için elektrik ihtiyacı var pompalara.
Tabii, çok, tabii yirmi milyon ayda, ayda yirmi milyon ödüyor Eskişehir.
E, e, o da doğal.
Çok büyük para.
Yani çok büyük, çok büyük bir para.
Evet.
Merkezi hükümetin biraz e, bu konularda e, Sayın Başkan e, çok sıkıştırdığını düşünüyor musunuz?
Buyurun.
Yani e, özellikle belediyeleri e, belli bir çarkı kurmuşlar benim anladığım. Her yerde karşınıza merkezi hükümetle ilgili bir sürü şey çıkıyor çünkü. Hani iyi bir şey yapmaya kalktığınızda eliniz kolunuz bağlı.
Evet.
Şayet e, hem fikir misiniz? Gerçekten bunun böyle olduğunu düşünüyor musunuz?
E ben böyle olduğunu düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı zaten bundan bir ay önce falan özellikle ilgili bakanlıklara bu belediyeleri silkeleyin diye bir talimat verdi. Dolayısıyla bu talimat üzerine belediyeler, özellikle bu bakanlıklar belediyelerin gerçekten, hayır bu konuda ben çok net söylüyorum.
Hı.
Ben merkezi hükümete birilerinin veya bizim bir şey ifade etmemiz lazım. Yani burada yaşayan insanlar, Eskişehir'in şu an şehir merkezinde dokuz yüz bin nüfus var. Diğer ilçelerle birlikte bir milyon bir nüfusu var. Yani burada AK Parti'nin aldığı oy yüzde kırk kırk beş civarında. Dolayısıyla burada aslında Eskişehir'de bu hizmetleri dolaylı olarak engellediği zaman aslında kendisine oy veren, yıllarca oy veren seçmene de aslında burada haksızlık yapıyor. Dolayısıyla bu konunun bu şekilde adil bir şekilde ifade edilmesi lazım. Bence ben AK Parti il başkanıyla da görüşüyorum, C H P il başkanlarıyla, bütün parti başkanlarıyla görüşüyorum. Eskişehir meselesinde hepiniz bir araya gelmeniz gerekiyor. Bir televizyonda, ulusal bir televizyonda bunu tartışalım. Bu hizmetler Eskişehir'e hangi gerekçelerle getirilemiyor? Kamu ve insanlar duysun istiyoruz. Ama maalesef bu konuyla ilgili bu çağrım bir karşılık bulmadı. Ancak bu
Ama iktidar partisi yirmi üç senedir bundan kaçınıyor zaten Sayın Başkan. Siz de biliyorsunuz.
da işte burada zorlamak lazım. Ben onu
Aynı ekranı paylaşmamaya özen gösteriyor.
İşte onu da diyorum ama burada işte teşkilatları harekete geçirerek en azından bir televizyon programı açık oturum şeklinde Eskişehir'in hayati önem arz eden sorunları nelerdir? Bunlar nasıl çözülebilir? Merkez hükümet hangi konuda mesela burada engelliyor? Mesela ben basit bir şey söyleyeyim Naime Hanım. Eskişehir'in şehir merkezinde beş yüz seksen beş dönüm bir yer var. Burası riskli alan ilan edildi bakanlık tarafından. Burada şu an bin iki yüz, bin iki yüz konut var.
Tamam.
dört bin daire, şey bin iki yüz bina var, dört bin konut var ve burada on altı bin insan etkileniyor ve bakanlık kararıyla, meclis kararıyla burası riskli alan ilan edildi. Ama kentsel dönüşüm kanununda bir yer eğer riskli alan ilan edilirse orada kanun marifeti doksan gün içerisinde o mevcut binaların yıkılıp yerine yenisi yapılması lazım ki iki bin on üç yılında böyle bir karar çıkmış. iki bin yirmi beş yılındayız. on iki yıldır.
Aha.
Dolayısıyla böyle bir adım atılamadı. Yani burada ben zaman zaman
Diyeceksiniz. İşte zaten o kadar önemli bir örnek veriyorsunuz ki daha fazla ne beklenebilir?
evet, dolayısıyla diyorum yani burada hakikaten siz kendiniz hükümet olarak böyle bir kanun çıkartıyorsunuz.
Maalesef.
Eğer merkezi hükümet bu kanunu çıkarttıktan sonra yerel belediyeler bu konuda bir görev üstlenmiyorsa ki kentsel dönüşüm de şöyle bir madde var. İl, bunu bakanlık yürütüyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı.
Evet.
İl, belediyeler isterse yetki alabilir, yetki devri diyor. Diyelim ki belediye bir irade ortaya koyamadı ve yetki devrini alamadıysa o zaman siz bakanlık olarak yapmak zorundasınız, değil mi?
Tabii.
Burada böyle bir sorgulama sistemi yok ama ben çok net söylüyorum. Ben Eskişehir'imi seviyorum. Eskişehir için ciddi şekilde mücadele ediyorum. Hem mesleğim açısından hem siyaseten de, yani demin de ifade ettim. Ben dokuz defa aday oldum Eskişehir'de. Hem dört defa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı, dört defa birinci sıra milletvekili adayı, bir defa Tepebaşı adayı, bir de doksan bir yılında Refah Partisi'nden milletvekili adayı olmuştum. Dolayısıyla Eskişehir'i çok iyi biliyorum. Sorunlarını biliyorum. Çözümlerini de ortaya koyuyorum. Ben diğer partilerden farklı sadece eleştirmiyorum. Çözümleri de ortaya koyuyorum. Mesela Eskişehir'de trafik sorunu nasıl çözülebilir? Sosyal belediyecilik nasıl yapılabilir? Mesela ben geçen Eskişehir'de şu an iki tane halk lokantası açıldı. Evet ve kuyruk, insanlar kuyruğa giriyor şu an.
Hı hı.
Ben Sayın Belediye Başkanı dedim ki elbette şu an e, ucuza bir yemek veriliyor kırk, kırk lira. Ama siz belediye bütçesinden bunu karşılıyorsunuz.
Hı hı.
Bu doğru değil. Bence burada bir fon oluşturulması, oluşturulmalı. Hayırsever insanların verdiği paralar bir yerde toplanmalı. Orayla bunu sübvanse etmeniz lazım. Siz bu, bu yemeği vatandaşa ucuz veriyorsunuz. Öbür taraftan ulaşım ve elektriği, şey, suyu paha, ucuz, ucuz, pahalıya satıyorsunuz. Yani bir kişiye yemek vereceğim diye diğer dokuz yüz bin kişiye daha farklı bir e, çalışma yapıyor.
Tamam.
Bu doğru değil. Bundan vazgeçmeniz lazım. Ama bütün mesele Eskişehir'de lütfen, yani ben Naime Hanım yanlış anlaşılmasın, ben o lokantanın önünden geçiyorum.
Aynen.
İnsanlar kuyruğa girmiş ve yemek yemek için bekliyorlar. Bu ke ülkemiz için, şehrimiz için bu acı bir tablo. Yani şu an
Çok. Bütün Türkiye aynı durumda.
Ya iki, yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücret, bununla geçinebilmek mümkün değil. Emeklerin aldığı maaş bununla mümkün değil. İnsan haysiyet ve onuruna yakışmaz. Ama ülke kaynakları maalesef doğru kullanılmadığı için, israf, faiz ve yolsuzluğa aktarıldığı için insanlar hak ettiği karşılığını alamıyor.
Maalesef.
Ben bunu zaman zaman söylüyorum. Dolayısıyla burada hem e, merkezi hükümetin bu konuda sorumluluğu var. Eğer bu ülkenin kaynakları doğru kullanılırsa gerçekten bu ülkede yaşayan insanlar şehrimizde de başka yerlerde de en azından emeğinin ve çalışmasının karşılığını alıp insanca yaşayabilir. Ben soruyorum, yani yirmi iki bin yüz dört lira alan bir emek e, asgari ücretli hakikaten geçinebilmesi mümkün değil.
Çok haklı. Nasıl geçin?
Ama buna rağmen Türkiye'deki kaynaklarımız yeterli.
Evet, peki.
Şu an özellikle iki bin yirmi beş bütçesinde faize ayrılan para bir trilyon iki yüz doksan milyar. Çok büyük bir rakam.
Çok.
Dolayısıyla bu kaynak eğer faize değil de insanlarımıza aktarılırsa insanlar gerçekten mutlu olurlar. Geleceklerine umutla bakabilirler. Ben geçen bir yerel televizyonda şunu ifade etmiştim. Bir aile diyor ki ben çocuğumu okula gönderince sabahleyin kendisine harçlık veremiyorum. Akşam çocuğum gel-, gelince baba anne olarak biz hicap duyuyoruz ve bundan üzüntü duyuyoruz diyor. Bu çok önemli. Bu gerçekten toplumsal bir olay. Hem merkezi hükümetin bunu birlikte düşünmesi lazım hem de yerel yönetimlerin bu konuda, e, belediye kaynaklarını çok doğru kullanarak insan hayatını kolaylaştıracak hizmetlere öncelik vermesi lazım diyor.
Peki, peki Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim. Şimdi siz söyleyince aklıma geldi. Ee, biliyorsunuz belediyeler aslında bu yardımlar, sosyal yardımlarla ilgili bir fon oluşturamıyorlar. Neden oluşturamıyorlar? En son pandemide siz de e, bir aşevini kapatmışlar ve o fonlara da el koymuştu merkezi hükümet.
Evet.
Hatırladınız mı? Yani biraz mecbur da kalınıyor galiba.
O çok Yani burada zorlamak gerekiyor. Ben hani burada dedim ya, vatandaşa meseleyi doğru anlat.
Vazgeçmiş gibi görünüyor. Yani merkezi hükümet artık bir e, kin e, bir ve bir öfkeyle, benim anladığım kadarıyla birinci önceliği kaybettiği belediyeler konusunda e, e, muhalefeti köşeye sıkıştırmak, e, vatandaşa hizmet gitmiş gitmemiş, insanlar geçiniyormuş geçinemiyormuş, öğrenci açmış, e, emekli kirasını ödüyormuş ödemiyormuş, onların çok meselesi halinde değil gibi görünüyor.
Evet. Evet.
Yani son gelişmeler öyle gösteriyor. Umarım iyi günler bizim olur. Çok teşekkür ederim katılımınız için.
Bir şey ilave edebilir miyim? Ben yap, ben yapı denetim firması sahibiyim.
Bir cümle lütfen.
Mezun olan mühendisler, elektrik mühendisi, inşaat mühendisi ve makine mühendisleri bize iş için müracaat ediyorlar. Karşıma alıyorum.
Evet.
Konuştuğum zaman E, diyor ki bana asgari ücretin yarısı bile, yarısını bile verseniz buna çalışırım diyor. Ben de çok merak ediyorum. Neden diyorum. Diyor ki ben dört yıl okudum, beş yıl okudum, aileme yük oldum. Şimdi okulu bitirdim, iş bulamıyorum. Dolayısıyla artık aileme yük olmak istemiyorum. Bu aldığım yarım maaşla iki arkadaş bir apartta kalabiliriz. En azından bir iki sene meslekte tecrübe kazanıp ondan sonra bir iş bulabilirim hedefine koyuyor. Söylediğim şey elbette can acıtıcı bir olay. Yani bir mühendis yani asgari ücretin yarısıyla bile çalışmak istiyor. Hale gelen bir ülkede insanların yarınlarına umutla bakabilmesi mümkün değil. Ve ben o meslektaşlarıma şunu söylüyorum. Gerçekten bu tablo çok iç açıcı bir tablo değil ama burada tecrübe kazandığınız zaman bile iş bulma imkanı çok e, kısıtlı. Bunu da göz ardı etmememiz lazım diyorum ve gerçeği de anlatıyorum.
Peki, çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Biz de muhalefetin artık bir araya gelip bu e, karanlık günlerden bir an önce sıyrılabilmemiz için el birliğiyle, güç birliğiyle bir arada omuz omuza çalışmasını bekliyoruz.
Aynen.
Müteşekkirim kıymetli vaktiniz için çok teşekkürler katılımınıza. Hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar.
Teşekkür ediyorum.
Çok selamlar.
Ben de size teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum.
Çok saygılar.
Peki. İyi akşamlar.
Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanı Sayın Fesih Bingöl canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.